Merhabalar, başka bir yazılımcı videosuna hoş geldiniz. Ben size bu videoda birkaç kaynak göstereceğim. Eğer Türkiye'de yazılım öğrenme aşamasındaysanız bu kaynaklardan da yararlanabilirsiniz. Hani bazılarını zaten biliyor olabilirsiniz, bazılarını bilmiyorsunuzdur. Hani en azından bir kulak dolgunluğu olur. Bu göstereceğim sitelerden, kaynaklardan herhangi bir sponsorluk falan da yok. Hani ben sadece böyle internette gezinip kendim gözlemleyip ha bunlar fena değilmiş, aslında bunlar öğrenilse kişiye fayda sağlayabilir diye düşündüğüm yerler. O yüzden de bir video yapayım dedim. Onun dışında da lafı çok uzatmadan videoya başlayayım. Eğer beğenirseniz falan da hani <laughs> teşekkürler.
İlk başta size Coderspace'ten bahsedebilirim. Yani bir Türk web sitesi olduğu için Türk şirketleri de var. Daha çok insan kaynakları web sitesi gibi kendi profilinizi oluşturabiliyorsunuz ve şirketler, ne bileyim Yemek Sepeti, Vestel, Bitaksi, Arçelik, Anadolu Sigorta, Trendyol. Hani büyük şirketler burayı insan kaynakları işe alım için kullanılıyor diye bir önergesi var. İşte Arçelik Frontend Developer, uzaktan çalışma. Böyle çözebileceğiniz testler var. Siz de profilinizi oluşturuyorsunuz. Hani ondan sonra klasik kullanıcı yorumları var. Ne kadar güvenilir, ne kadar güvenilmez tabii tartışılır. Çünkü olumsuz yorumları yazmayacaklardır tabii ki de. Ama aslında benim değinmek istediğim nokta etkinlikler kısmı. Etkinlikler anladığım kadarıyla 5'e ayrılıyor. Bootcamp, hackathon, işe alma challenge'ı, buluşma ve yetenek programları diye. Ve değişik değişik etkinlikler var. Mesela bir Trendyol'un Bootcamp'i var. Ondan sonra Sabancı'nın yetenek programları var. Bazıları İngilizce. Bu arada lütfen eğer zamanınız varsa İngilizceyi geliştirmenizi öneririm. Hem yazılım öğrenmek için hem hayatta çok önemli bir yetenek. Ya da Türk Telekom'un siber güvenlik kampı olsun. Mesela Türk Telekom etkinliğinin içerisine girdiğimde hala lisans öğrencisiyseniz, okuyorsanız ya da mezun olalı 2 yıl olmuşsa hani bölüm fark etmiyor anladığım kadarıyla. Bu etkinliğe katılabiliyorsunuz ama tabii başka etkinliklere bakarsanız da hepsinin farklı koşulları vardır. Hani etkinlik bazlı koşullar koyuluyor. Aynı zamanda da size proje yaptırıyorlar ve bu projeniz başarılı olursa, iyi bulunursa jüri tarafından finansal bir karşılığı da oluyor. Ama bu birazcık daha sembolik. Onlar da açıkçası birazcık daha gençlerin parlak fikirlerini çalmaya yönelik çalışıyorlar. Eğer güzel bir fikir gerçekten varsa hani 50 bin lira Türk Telekom ya da başka bir şirket için, hani Türk Telekom bazında demiyorum, bir para değil. Ama bunun iyi yanı Türk Telekom'daki çalışanlar da orada olacaktır. Hem sizin kafanızdaki insanlarla eğer şirket kurmak istiyorsanız ya da benzeri insanlarla tanışmak istiyorsanız hani çok güzel bir network kurabileceğiniz etkinlikler bunlar. O yüzden örnek vereyim dedim. Bu tür videolara da gidip nasıl bir şeymiş öğrenebilirsiniz. Bu tür etkinliklerin bazıları için gerçekten İstanbul'da ya da hangi şehirde yapılıyorsa o şehirde olmanız lazım. Bazıları da uzaktan yapılıyor. Artık siz girip bakarsınız. Aynı zamanda da bazı şirketlerin bootcamp'leri oluyor. Mesela Amadeus gerçekten güzel bir şirket.
Yazılım yapıyorlar hava yolları için hatırladığım kadarıyla. Online Zoom üzerinden Workinton'dan yapılabiliyormuş. Açıkçası bilmiyorum paralı bir etkinlik mi, paralı değil mi? Ama bu şirket uluslararası çalıştığı için İngilizce koşulu koyuyor. Ama paralı olmayabilir. Dediğim gibi sosyal sorumluluk projesi kapsamında yapılabildiği için. Ve eğer bu bootcamp'in sonunda sizi başarılı buldularsa sizi işe de alabiliyorlar. Hani hazır bu bootcamp'e katılmış bu kadar istekli, yetenekli bir çocuk var ya da genç var artık, hani kusura bakmayın yanlış anlaşılmasın. Neden işe almayalım diye düşünüyorlar. Hatta ders içeriklerini de buradan görebiliyorsunuz. Bunlar gibi bir sürü yapılan etkinlikler var. Mesela Bursa Belediyesi'nin akıllı şehir etkinliği varmış. Depreme karşı daha sosyal sorumluluk, yine para ödüllü. Ama o para ödülüne de takılmayın. Önemli olan o etkinliğe gidip hem insanlarla tanışmak, o network'ünüzü oluşturmak. Çünkü onlar da sizin gibi bu yolda olan kişiler olacaktır. Hem onlar işe girdiğinde benim böyle bir arkadaşım var diyebilir, size yol gösterecek insanlarla tanışabilirsiniz. Hani yavaş yavaş bu ortamın içine, o kabuğun içerisine girme imkanınız olabilir. Daha büyük şirketlerin de varmış mesela ya da işe alma challenge'ı. Size mesela mobile development için, frontend developerlar için sınav yapacaktır. Eğer onlarda başarılı olursanız iş teklifi de yapacağını söylüyor. Ben tabii ki bilmiyorum, o şirketlere kefil olamam ama hani Shell Data programı için ya da Türkiye Sigorta işe alma challenge'ı yapıyormuş. Yapay zeka eğitimi varmış Akbank ve Microsoft'un. Hani bu yolda olanlar için güzel bir kaynak olacağını düşündüm. Onun dışında dünyanın en iyi üniversiteleri Harvard olsun, MIT olsun. Bunların çoğu dersi aslında internetten ulaşılabilir. Mesela makine öğrenimine giriş. Bu dersi tıkladığınızda bütün ders kayıtlarını görebiliyorsunuz. Hızlıca mesela geçeyim.
Let's do machine learning. I use a lot of robot examples. So it might also be that
Mesela MIT'yi kazanıp sanki o sınıfta oturuyormuş gibi bir tecrübe yaşayabilirsiniz. Ondan sonra da verilen ödevler, ders notları, bunların hepsine ulaşabiliyorsunuz. Machine Learning, makine öğrenimine giriş dersiyle başlamanızı hiç önermem. Çünkü çok ileri bir seviye bu. Ama mesela Harvard'ın CS50'si var. Oyun development'ına giriş. Bedavaya böyle bir dersi alabiliyorsunuz. Harvard'da ne öğretiliyorsa sizin elinizin ucunda aslında. Maalesef İngilizce bilmeniz gerekiyor bu dersleri alabilmeniz için. Ama altyazı da olabiliyor bazılarında, emin değilim. Ama bir para ödemenize gerek yok. Sadece sertifikalamak istiyorsanız para ödüyorsunuz. Ona da çok gerek yok aslında. Ama bakmanızı öneririm. Ki aynı zamanda bu dersler sadece yazılım için değil, bilgisayar bilimi falan. Çok daha ilginç dersler de var. İstatistik ve R dersi, data bilimi için. İnanılmaz önemli bence yapay zeka ile ilgileniyorsanız bu tür dersler. Shakespeare'in hayatı ve çalışmalarına ya da bir çalışmasının analizine, maaş pazarlığı dersine kadar çok fazla değişik dersler var. Hani girip incelemenizi öneririm. Bu dediğimin aynısı MIT için de geçerli. Ben de bir sitede dolanayım dedim. 2019'da kayıt olmuşum ben de Türkiye'deyken.
Ve hatta rastgele bir sertifikamı da buldum. Vallahi dersi aldığımı hatırlamıyorum çok ilginç bir şekilde. <laughs> Olur öyle. Aynı zamanda Türkiye'deki bazı üniversitelere de baktım. Mesela Ankara Üniversitesi'nin de açık ders malzemeleri mevcut. Ama açıp indirdiğimde bu da İngilizce. O yüzden İngilizceden maalesef kurtulamıyoruz. Ama bazılarının Türkçe olduğunu da düşünüyorum. Lütfen siz de kendi açık ders malzemelerinizi arayın. Üniversiteler olsun, başka dersler olsun. O üniversitede öğretilen dersleri kendi hızınızda da öğrenebilirsiniz. Bu sizin elinizin altında. Onun dışında YouTube özellikle de proje yapmak için çok güzel bir kaynak ve adım adım ne yaptığını, size ne yapmanız gerektiğini gösteriyor. Bunun için özellikle de öğrenme aşamasındaysanız mesela IKEA'dan aldığınız ya da Legolarla oynarken yaptığınız gibi tek tek birinci adım, ikinci adım, bir oyun nasıl yapılır, bir web sitesi nasıl yapılır diye bu tür kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Bu videoyu öylesine açtım. Ama bir sürü video var gördüğünüz gibi. Önemli olan, hani ben bu tür videolar pek yapmıyorum ama zaten yeterince de olduğunu düşünüyorum. Önemli olan oyun mu yapmak istiyorsunuz, frontend'inizi mi geliştirmek istiyorsunuz, hangi yeteneklerinizi geliştirmek istiyorsanız JavaScript ile bir login ekranı nasıl yapılır diye aratabilirsiniz. Mesela onun içinde bir video buldum. Gayet güzel anlatıyor, kullandığı kaynakları gösteriyor, nereden resimleri, image'leri aldığını gösteriyor. Hani kodu birlikte yazıyorsunuz ve sonunda da şöyle bir ekrana sahip oluyorsunuz. Hani bunu adım adım da gösteriyor. Yani önemli olan ne istediğinizi aratıp o tür videoların olduğunu ummak. Ama bu tür derslerin Türkçesi de mevcut. İngilizce olduğu zaman tabii ki çok daha fazla kaynak var. Ama Türkçe'de de bu JavaScript olsun, oyun yapımı olsun yeterince kaynak olduğunu düşünüyorum. Hazır tıklamışken de videosunu beğeneyim. Siz de benimkini beğenmeyi unutmayın bu arada. Aynı zamanda birçok kurumun da yazılım eğitimleri var. Mesela Turkcell'in eğitimi varmış. React üzerine bir eğitim. Hemen inceleye tıklıyorum. Ders programına baktığımda o MIT, Harvard benzeri çok güzel videolar yapılmış.
Sizin performans sınırlarınız daima o browser'ın kapasitesiyle sınırlı kalmış oluyor.
Aslında hani benim o birazcık daha giriş seviyesinde tuttuğum, hani tanıtım seviyesinde tuttuğum videolar, mobil development üzerine bir video yapmıştım. Hani gerçekten ilgiliyseniz bu konulara, React'ı öğrenmek istiyorsanız bu tür sitelerden de faydalanabilirsiniz. Tabii ki aynı zamanda Udemy olsun, Coursera olsun, bunlarda da birçok eğitimler mevcut. Hani önemli olan buralara girip birazcık zaman ayırmanız, incelemeniz. Çünkü internetin olduğu çağda artık bilgiye ulaşım çok kolay. Tabii ki Türkçe bilgiye ulaşım İngilizce bilgiye kıyasla birazcık daha limitli. Ama eğer istenirse gerçekten çok fazla kaynağa ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Bunların dışında yazılım yaparken nasıl yapılacağı konusunda ChatGPT'yi de kullanabilirsiniz. Onun hesap makinesi gibi olacağını düşünüyorum. Bir kodu yazmakta zorlanırsanız ne yapmak istediğinizi söylerseniz, ki geleceğin ben birazcık daha ona kayacağını düşünüyorum.
Hani onların yardımıyla ya da ben onlardan nasıl yararlanabilirim diye düşünerek bunu da günlük hayatınıza kattığınız sürece gayet önünüzün açık olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda yazılımcı bootcamp'leri de mevcut. Bu tür kaynaklar birazcık daha kişisel disiplin gerektiriyor. Gerçekten zamanı ayırıp, konsantre olup, hani öğrenirken sıkılıp Twitter'da ne oluyor, TikTok'ta neler var, hadi bir el League of Legends oynayayım falan dememeniz gerekiyor. O açıdan birazcık daha zor ki çok normal şeylerdi bunlar. O yüzden bootcamp'ler de değerlendirilebilir. Özellikle iş bulma aşamasında bootcamp'lerin çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Çünkü bir kurum eğitim veriyorsa eğitimin sonunda da kendi network'üyle bakın bu kişinin eğitimden ben sorumluyum, gayet başarılı da oldu. Hani ben ona kefilim deyip, eğer iyi bir bootcamp'se tabii ki, bu tür bootcamp'lerin işe alınma sürecinde de çok yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Aman bootcamp'lere gidin, aman bootcamp'lere gitmeyin tarzında bir video değil. Sadece bir öğretmene ihtiyacınız var mı daha yol gösterecek? Aynı zamanda sınıf ortamı olunca sizin gibi öğrenciler de oluyor. Birlikte proje de yapabiliyorsunuz. Hani bu da daha zevkli olabilir. Ama kendi kendinize öğrenebileceğiniz de platformlar var. Hani pes etmeyip öğrenmeye devam ettiğiniz sürece de bir yere gelebileceğinizi düşünüyorum. O yüzden ben de bana ilginç gelen kaynakları göstereyim dedim. Umarım video işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.